Silikon protezler temelde ikiye ayrılır. İçi sıvı dolu olanlar ve içi jel, silikon jel olanlar. Ülkemizde içi jel olanlar daha çok kullanılmaktadır ve içi jel olanlar yani bana göre de daha sıvı dolu olanlara göre daha teknolojik olarak modern ve daha iyi cihazlar. İçi sıvı dolu olanlar özellikle Amerika'da kullanılmıştır. Çünkü içi jel silikonlar bir dönem Amerika'da yasaktı. Ancak Avrupa'da ve ülkemizde kullanılıyordu. Ancak genel olarak içi jel silikonlar daha sağlam, daha dayanıklı ve aynı zamanda daha yumuşak, daha ileri teknolojik cihazlar olarak diyebilirim. Ve ülkemizde ağırlıklı olarak silikon jeller kullanılmakta. Bunun haricinde şekline göre de protez çeşitleri ayrılmakta. İşte yuvarlak protezler, damla şekilli, anatomikte denilen protezler şekline göre böyle ayrılıyor. Aynı zamanda yüzeyleri farklı olan poliüretan kaplı protezler var. Aslında protez çeşitleri günümüzde eskisine göre çok daha farklı çeşit ve seçenekler mevcut. Bunun da hastalar için bir avantaj olduğunu düşünüyorum.